Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allah Subhanahu Tebareke ve Teala'ya hamdü sena, onun bütün peygamberlerine salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu akşamki sohbet Esmai İdrisiye'nin 38. ismin havvası ve sırları olacaktır. Bu esmanın birçok sırrı ve fazileti mevcuttur. Bu sırra hangi şartlarda vakıf olunabilir? Öncelikle bu esmayı okurken dünyevi düşüncelerden tamamen arınmak lazım. Dünyevi duygulardan, dünyevi düşüncelerden arınmak lazım. Herhangi bir kimse bu esmayı okumaya niyetlendiği zaman öncelikle nefsi emareyi bitiren birinci mertebedir. Nefsi emareyi, nefsinin istediğini yapmasını emredici nefs kuvvetli olduğunda bu kerim ismini okumaya meşgul olursa sıfat-ı mezmumesi mahmudeye, kötü sıfatları iyi sıfatlara çevirir, yani tebdil eder. Hak Teala Hazretleri lütuf ve keremiyle seyyiatını, suçunu, günahını mahveder. Yani değiştirir. Eğer herhangi bir kimse bu esmayla meşgul olduğu zaman ahiret yolunda gayret eder ve günde 700 defa bu ismi zikrine devam ederse Allahu Teala fazlıyla iklimi vücuda gönül padişahı adı üzere icra eder. Diğer azaları onun mahkumu olur. Eğer melikler bu ismin zikrine meşgul olsalar, yani devlet yöneticileri adi ve adaletle memleketi nizam bulduktan sonra alemleri münteşir olur. Bu ismi şerifi hangi alanlarda ve ne için okuyabiliriz? Her kim ne niyetle okursa, hangi niyetiniz varsa, hangi niyetle okumaya gayret ederseniz, hangi dua amaçlı okursanız muradınız hasıl olur. Hem okuyacak hem de yazıp üzerinde bulunduracaktır. Yani taşıyacaktır.
Bu esmanın okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. YA AZİMEL FAĞİRİS SENAİ VEL İZZİ VEL MECDi VEL KİBRİYAİ FELA YEZİLLE İZZÜHÜ. YA AZİMEL FAĞİRİS SENAİ VEL İZZİ VEL MECDi VEL KİBRİYAİ FELA YEZİLLE İZZÜHÜ. Esmanın okunuşu budur. Bu esmanın okunuşunu Allah'ın izniyle açıklama bölümünde paylaşacağız. Oradan alıp okuyabilirsiniz. Aleyna aleyküm selam. Rabbim sizlerden de razı olsun. Cümleten hoş geldiniz. Akşam mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.